Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin KURT, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Almanya'da Nisan yağmurları başladı. Aşağı yukarı bir 15 gündür de aşırı yağmur yağıyor. Bu yüzden de hiç video çekmeye motivasyonum yok. Bayağıdır video çekemiyorum. Bugün sizde bahçedeki gelişmelerden haber edeceğim. Bugün bu videoda sürprizler de var. İlk önce buradan başlayalım. Bakın, kendi ürettiğim tavşanlar Hollanda Minilop. Bunlar bebekti. Bayağıdır da görmüyorsunuz. Şu an bayağı büyük tavşan rolü almaya başladılar. Kulaklar da yavaş yavaş iniyor. Dün şöyle göstereyim, bakın burası otlar bayağı büyüdüydü yağmurdan. Dün yağmur dindiği arada da otları biçtim. Yine bir 10 gün falan yağmurlar aşırı olacak burada arkadaşlar. O yüzden de bugün yağmur yokken size video çekmek istedim. Tekila Hanım'ın keyfi yerinde. Şimdi onunla gazeteden, yani yürüyüşten geldik. Tekila, bu arada videonun sürprizi var arkadaşlar. Merak edenler için zaten başlıktan büyük bir ihtimalle görürsünüz. Burada küçük beyimiz var, Gold. Gold. Buraya gitmiş bahçede. Bakın burada 3,5 aylık küçük Çin aslanımız var arkadaşlar. Aşağı yukarı bir haftadır falan, bir haftada değil 5 gündür bende bu. Bunu bir arkadaş sahiplenmiş. Türkiye izine gittiği için bana bıraktı. Aşağı yukarı 15-20 gün falan o izinden dönene kadar benim yerim müsait olduğu için ben bakıvereceğim. Bu arada bununla da girdim. Bundan sonra böyle çok köpek göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü bazıları izine giderken köpeğini götüremiyor. Burada da Tierheim, yani köpek barınakları da günlüğüne çok fazla para istedikleri için ben de yerim, bahçem müsait olduğu için böyle izine giden arkadaşların köpeklerine tabii ki ücret karşılığında ama öyle çok büyük bir değil, bakıvereceğim. Ama kriterlerim var arkadaşlar. Nasıl diyelim, benim köpeğimle anlaşacak, çok havlamayacak. Hani bize uygun olacak, sesi çıkmayan köpek olduğunu izine gittiklerinde böyle bakıvereceğiz. Bu daha yavru, bu çok büyüyor arkadaşlar. Bilmeyenler için chow chow, yani Çin aslanı diye geçiyor. İnternetten bakabilirsiniz. Bu daha bebek. Aslan gibi yeleli meleli olacak bu büyüyünce. Çok da tatlı. Bayağı da alıştık arkadaşlar. Bir hafta 10 gün daha biz de aşağı yukarı. Ondan sonra sahibi gelir alır. Çok aşırı derecede sevimli. Hiç sesi çıkmıyor. Tekila ile çok güzel anlaştılar ama aynı yerde bırakmıyorum arkadaşlar. Tekila bazen oynuyorum diye köpeğin üzerine doğru hani çıkıyor. Zarar vermesin. Çünkü onun üzerine onun ayağını yüklemesi bu köpeğin geleceği için sıkıntı olabiliyor kemiklerinde. O yüzden bunu evin altında bir tane oda var bizim boş. Koltuk moltuk var, orada besliyorum.
Sadece oyun zamanları böyle çıkartıyorum. Bakın gayet de iyiler. Zaten bu köpek ırkları fazla ses çıkartmıyor. Fazla komut almayı da sevmiyor. Kendi başına takıldıkları için. Tekrar da zaten biliyorsunuz o zarar vermediği sürece zarar vermiyor. Gel gitme o tarafa, gel gel. Gitme o tarafa. Bunu o tarafa doğru göndermeyeyim. Oranın çimleri biçilecek. Çimlerin içinde kayboluyor. Bir de bunu arıyoruz. O yüzden şu kapıyı kapatıyor. Bahçede oynatıyorum. Enerjilerini atıyor çocuklarla falan takılıyor gün içinde. Akşamları evin altına bırakıyorum onu. Bunu aldığımız kişi de arkadaşlar bahçe evinde besliyormuş. O yüzden ev ortamına alışık değil bu da. Zaten benim kriterlerimde de o var. Çünkü ben evimin içinde köpek bakmam. Bakıvereceğim kişiler de böyle bahçeye alışkın olması lazım köpeğinin. Bir de bizim tekileyle iyi anlaşabilmeleri lazım. Bu arada bakın kuşlarımızı gösterelim. Keyifleri hepsinin 10 numara. Ama kafeslerimiz arkadaşlar dolu. 3 tane kafesim var, yuvalığım var burada. 3 yuvalığın üçüne de kuşlar sahiplenmiş. Diğer kuşları koymuyorlar. Diğer kuşlar da eşleşenler de bakın gördüğünüz gibi boşa yumurtlamışlar. O yüzden burada biraz kuş sayısını da azaltma yapacağım. Nasıl azaltma yapacağım? Kendime 3 çift alakoyacağım. Güzellerinden gerisini ücret karşılığında sahiplendireceğim. Aslında yuva alıp gelip ekstra yuva da yapacaktım ama çok fazla oluyorlar. 3 çift elimizde olsun bize yeter. Gerisini sahiplendireceğiz. Bayağı da keyifleri yerinde. Şöyle bakın. Şşt, hepsi buraya tünemişler. Şöyle görünecek yere kovalayalım onları. Sizlere de göstereyim arkadaşlar. İçlerinden özel beğendiklerimden 3 çift alakoyacağım. Gerisini göndereceğim arkadaşlar. Hem yuvamızda 3 tane. Tam onlara ideal olacak. Böyle rengarenk güzel çiftlerden alakoyacağım. Daha hangi çiftleri alakoyacağıma karar veremedim. Bakın içeride de buradan görünüyor. Bir tanesi yumurtlamış, yumurtaya yatmış. Diğer bir tanesinde de yuvalıkta da yuva var. Kuş var. O da yumurtlamış orada. Hani yuvalar dolmuş. Diğer yuva bulamayanlar da bakın yere yumurtlamışlar. Onlar da zaten arkadaşlar üstüne yatmadığı için yumurtalarda civciv falan olmuyor. O yüzden sıkıntı yok. Hani içlerine civciv olsa günah da. İçlerine civciv olmadığı için sıkıntı yok.
Bakın çilek fidelerimiz de bayağı çiçek açmış. Bunları sonra bir düzenler temizleriz. Dün aşağı tarafın otlarını biçtim. Ondan sonra şu bahçenin otlarını da şey yaptım. Haftaya bahçeye de fideleri dikeriz. Fidelerimiz hazır, yukarıda büyümüşler. Şimdi bu hafta sonu da ya da işte boş bulduğumda da bu tarafı biçeceğim. Bu tarafı da dün biçecektim arkadaşlar. Makine tam çalışmıyor burada. Aşağı için biçme makinesiyle biçtim. Burada tam makine çalışmıyor. Ya burayı ayarlamam lazım ya da büyük tırpan gibi bir şey alıp onunla biçivereceğim burayı. Böyle kötü görünüyor. Gel kızım. Şu küçüğün tatlılığına bakın arkadaşlar. Onun hiç insanla işi olmuyor arkadaşlar. O köpek ırklarını ben araştırdım. Gerçekten de öyleymiş. Hani Tekila sürekli benimle zaman geçirmeyi, benimle uğraşmayı seviyor. O bizden bağımsız yaşıyor kendi halinde. Bahçede enerjisini attım, ona yetiyor. Çav çav köpek ırkı, Çin aslanı. Şu tatlılığa bakın. Biçtiğimiz otları da böyle poşetledim arkadaşlar. Orada kalıp da hani şey olmasın diye. Sonra bunları çöpe atarız. Şunun güzelliğine bakın. Çaça. Şşt. Şöyle bir kapak resmi yapalım burada. Tilki gibi. Aşırı derecede yüzü tilkiye benziyor ama büyüdü mü aslan gibi oluyor bunlar. Şşt. Şşt. Hiç umurunda değiliz sanki biz onun. Adam kendi kafasını yaşıyor. Tekila kardeş yoruldu. Kızım benim. Yoruldun mu sen kız? Yoruldun mu kızım sen? Yakın zamanda bunu da eşe alacağız. Hala araştırmalarım devam ediyor arkadaşlar. Bakın. İlkbahar yağmurları yağınca her yer yemyeşillik oldu artık. Yazın kokusunu almaya başladık. Şimdiden sonra kış olayı bitti arkadaşlar. Bugün şöyle bir etrafı göstereyim size. Şuranın kapısını da buraya koydum, köpekler girip de bahçeyi mahvetmesinler diye. Tekila! Kim o kızım? Kom! Kom! Gel!
Biz dışarıda bayağı yürüyüş yaptığımız için bir de gündüz de bayağı hareketlilerdi bunlar. Şu an onların hiç enerjisi yok. Videoyu bitireyim. Onları içeriye koyacağım. Yatsınlar, dinlensinler diye. <laughs> Elimde eldiven var, ona geliyor. İşte. İşte. O küçük de tavşanlara bir şey yapacak mı bakalım. Tekile alıştı artık tavşanlara arkadaşlar. Bir şey yapmıyor. Da bu küçük. Bu ne yapabilir ki? Yakalayamaz zaten onları. Yapar mı yapmaz mı hiç denemedim de. Sonra onları da bir boşa bırakırız hepsini. Ama hiç öyle şey ya, sanki onlar yokmuş gibi takılıyor. O da zarar vermeyecek herhalde. Tekile de onları iyice benimsemiş, gidiyor onlarla oynamak istiyor, kokluyor falan. Bakın kulakları yatmış arkadaşlar. İşte. Tam %100 değil ama yatık duruyorlar. Neyse arkadaşlar, bu vlogum da böyle olsun. Sizlere en güvenilir Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.